Murat Mart Murat Martoğlu. Ee, kırk seneden beri bu ticaretin içindeyim. Babadan gelme bir asır. elli senede babam yaptı. Ee, Bugünlere kadar biz getirdik, şükürler olsun. Ee, Martoğlu firması olarak e, bu işlerin, işletmenin sahibi, sahibi oluyorum. Fındık sezonu ile ilgili de e, elindeki brandaydı, fındık çuvalıydı, e, naylon ipiydi. Onlarla ilgili elimizdeki e, bu sene mahsulün olmadığından dolayı elindeki ürünleri, fın, e, çuvalları, brandaları, ipleri elimizdeki eski olanlarla idare edeceklerini söylüyorlar. Ve piyasanın da durgun olduğunu e, bilhassa kendileri e, belirtiyorlar. O yüzden bu sene fındık sezonunda ilgili e, idare edeceğiz diyorlar. Bir ona on naylon branda e, iki bin iki bin beş yüz liraydı. Bu sene de dört bin beş bin arası. Göre yüzde elli çok etkiledi. Şu anda çiftçinin durumu mağdur durumda. Tabii fındıkla ilgili fiyatların da çok yüksek olursa vatandaşın da durumu iyi olur, bizlerin de durumları iyi olur. Yetkililere sesleniyoruz buradan. Fiyatlarla ilgili bizleri, çiftçileri mağdur etmemeleri, etmemeleri için inşallah memnun olur.
Çok zayıf. Bırak almayı, şimdi şöyle izah edeyim. Kışın e, fındık zamanı hazırlık yaparlardı. Branda vesaire e, zam gelmesin diye siparişi yapardık. Yaklaşık e, don olayı olduktan sonra mahsul olmadığı için üç üç aydan beri fındıkla ilgili bir tane branda satışlarımız yoktur. Tamamen durmuş. Ben e, şöyle izah edeyim. Brandanın metrekaresi geçen sene elli liraydı. E, şu anda yetmiş lira metrekaresi. E, mesela geçen sene günde on lira ciro yaparsan bu sene yirmi beş lira, e, yirmi beş lira ciro razıyım, öyle diyebilirim. Yani geçen senenin yarısı, dörtte biri işimiz yok. Yani fındıkla ilgili hiçbir işim yok. O kadar bir aş- aşırı pahalılığımız yok. Fakat iş hususunda şu anda benim burada full otomatik çalışmam lazım. Ee, görüyorsunuz, abi böyle oturuyorum. Ee, gelen geçen misafirlere, müşterilere çay ikram ediyoruz. Başka bir muhabbet ediyoruz. Müşterilerim genellikle Tekkiraz, Ülküves, Çaybaşı, Akkuş o bölgelerden idi ağırlıkta. Oralarda yağmur yağdığı vakit bir iki ay e, fındık e, kurutma için branda ihtiyacı oldu. Şimdi tamamen yandığı için bir tane branda aldıkları yok.